Hiç tüm sistemlerinizi, ama tümünü, aynı anda tek bir yerden gözetleyen bir siber güvenlik gözcünüz olsun istediniz mi? Bugünkü anlatımımızda işte tam da bunu yapan, açık kaynaklı bir güç merkezi olan Wazuh'u mercek altına alıyoruz. Gelin bugün nelerden bahsedeceğiz hızlıca bir bakalım. Önce günümüzün en büyük güvenlik sorunlarından biriyle başlayacağız. Sonra Wazuh'un bu soruna nasıl bir çözüm getirdiğini konuşacağız. Ardından nasıl çalıştığını anlamak için dört temel parçasına ayıracağız ve en sonunda da basit bir kurulumu hep birlikte adım adım göreceğiz. Pekala, hazırsanız konuya dalalım. İşe Wazuh gibi araçların tam olarak neyi çözmek için tasarlandığını, yani o temel sorunu anlamakla başlayalım. Aslında bütün mesele bu soruda gizli. Bir düşünün, sunucularınız, laptoplarınız, bulut sistemleriniz, her birinde saniyede binlerce olay yaşanıyor. Hangi dosya değişti, hangi işlem çalıştı, kim nereye bağlandı? İşte bu kaosu yönetmek, modern siber güvenliğin en büyük zorluklarından biri. Şimdi bu devasa zorluğa karşı elimizdeki çözüme, yani Wazuh platformuna bir bakalım. Peki Wazuh tam olarak nedir? Aslında kökleri O S K K projesine dayansa da bugün bambaşka bir yerde. Hem bir SIEM, yani güvenlik bilgi ve olay yönetimi sistemi, hem de bir X D R, yani genişletilmiş tespit ve yanıt platformu. Yani aslında tek bir platformda iki devasa gücü birleştiriyor. Wazuh'un yapabildiklerine şöyle bir bakınca bunun basit bir araç olmadığını, adeta bir siber güvenlik İsviçre çakısı olduğunu görüyorsunuz. Mesela dosya bütünlüğü izleme, yani F I M. Düşünün, en kritik sistem dosyanız değiştirildiği anda haberiniz oluyor. Ya da MITRE A T T C K haritalaması sayesinde sadece bir alarm almakla kalmıyorsunuz, saldırının hangi taktiği kullandığını anlıyor ve ona göre bir savunma geliştiriyorsunuz. Bu kadar çok işi nasıl yapıyor diye merak ediyorsanız, gelin Wazuh'u dört kişilik bir güvenlik ekibi gibi düşünelim ve bu ekibin üyeleriyle tanışalım. Ekibin ilk üyesi ajan, yani bizim gözcümüz, sahadaki gözümüz, kulağımız. İzlemek istediğiniz her makineye bunu kuruyorsunuz ve o sizin için sessizce veri toplamaya başlıyor. Gözcülerden gelen bütün bu bilgileri toplayan bir de analiste ihtiyacımız var, değil mi? İşte o da Wazuh sunucusu. Gelen verileri alır, kurallarla karşılaştırır ve hmm, burada şüpheli bir şeyler oluyor dediği an alarmı çalar. Peki bu kadar veri nereye gidiyor? Elbette kaybolmuyor. Ekibimizin titiz arşivcisi olan Wazuh Indexer devreye giriyor. Her şeyi depolar, düzenler, etiketler. Böylece bir olay olduğunda aylar öncesine bile saniyeler içinde dönüp bakabilirsiniz. Ve tabii ki tüm bu operasyonu yöneteceğimiz bir yer lazım. İşte o da Wazuh Dashboard. Ekranın başına geçip tüm alarmları gördüğünüz, ajanları yönettiğiniz, yani kısacası tüm güvenlik operasyonunu yönettiğiniz yer. Teori güzel ama gelin şimdi biraz da ellerimizi kirletelim. Bu sistem nasıl kurulur bir bakalım. Örnek olarak da yaygın kullanılan Ubuntu üzerinde basit bir sunucu kurulumu yapacağız.
Ama başlamadan önce küçük bir uyarı, sunucunuz için en azından bu kaynaklara ihtiyacınız olacak. Bunlar minimum gereksinimler, aklınızda bulunsun. Neyse ki Wazuh'un harika bir kurulum betiği var. Bu betik normalde saatler sürebilecek kurulumu sizin için birkaç dakikada hallediyor. Bütün o sunucu, indeksler, dashboard bileşenlerini tek seferde kuruyor. Gerçekten hayat kurtarıcı. Her Linux kurulumunda olduğu gibi ilk işimiz sisteme bir güncellemek ve gereken birkaç küçük paketi yüklemek. Bu adeta evi temizleyip misafire hazırlamak gibi bir şey. Her şeyin pürüzsüz çalışmasını sağlıyor. Şimdi yapacağımız iş önemli. Sisteme Wazuh'un G P G anahtarını ekliyoruz. Bu ne demek? Bu, ben sadece Wazuh'un imzaladığı, güvendiğim paketleri kuracağım demek. Yani güvenliği en başından sağlıyoruz. Sistemimiz artık Wazuh'u tanıdığına göre kurulumu yapacak o sihirli betiği indiriyoruz ve tabii ki ona chmod komutuyla çalışma izni veriyoruz. Kurulum bittiğinde ekranınıza çok önemli bir bilgi gelecek. Yönetim paneline giriş adresi ve bir şifre. Bakın, bu şifre çok önemli. Lütfen bunu hemen güvenli bir yere kopyalayın, kaybederseniz başınız ağrır. Harika! Komuta merkezimiz hazır. Şimdi sahaya ilk gözcümüzü, yani ilk ajanımızı gönderme zamanı. Wazuh'un en sevdiğim yanlarından biri de bu. Dashboard'a giriyorsunuz, ajan ekle diyorsunuz, hangi işletim sistemine kuracağınızı seçip sunucu I P'nizi yazıyorsunuz ve boom! Size kopyalayıp yapıştıracağınız hazır bir komut veriyor. Bu kadar basit. Komutu ajan makinesinde çalıştırdıktan sonra yapmamız gereken son bir dokunuş var. Bu üç komutla sisteme Wazuh ajanını tanı, bilgisayar her açıldığında bu ajanı başlat ve hadi şimdi başlat diyoruz. Peki çalıştığından nasıl emin olacağız? Çok kolay. Bu status komutunu yazınca karşınıza Active Running yazısını görüyorsanız işlem tamamdır. Gözcümüz görev başında demektir. Evet, sunucuyu kurduk, ajanı gönderdik. Şimdi en heyecanlı an. Bakalım komuta merkezimizden her şey yolunda görünüyor mu? İşte bu. Dashboard'a baktığınızda artık bir aktif ajan ibaresini göreceksiniz. Tebrikler, artık o makinede olan biten her şeyden haberiniz olacak. Sunucunuz o uç noktayı başarıyla izlemeye başladı. Evet, en baştaki o karmaşık sorundan çalışan bir güvenlik izleme sistemine ulaştık. Artık her şeyi görebiliyorsunuz. Peki asıl soru şu, bu kadar çok bilginin içinde neyi arayacaksınız? İşte Wazuh'ya yolculuğunuzun asıl başladığı yer tam da burası.